Hazreti Muhammed Aleyhisselam Medine döneminde Müslümanlara ait bir mezarlık olunca, yani Cennetül Baki'nin var oluşundan sonra Cennetül Baki'nin yakınlarına gider. Allah'ım sen kabir ehline merhamet et, onları rahmetinle bağışla diye dua ederdi. Ve yine Peygamber Efendimiz bir kabristandan geçerken veyahut da sabah namazından sonra yine Cennetül Baki'ye gider, şöyle bir selam verirdi. Selam size ey bu diyarın mümin ve Müslim halkı. İnşallah yakında bizler de sizin aranıza katılacağız. Hiçbir mümin kabir ziyaretinin e, kutsiyetini iddia edemez. Hiçbir mümin de kabir ziyareti yoktur, bunu bir ibadet olarak yaptın de diyemez. Zaten kabir ziyaretleri hayru hasenat gibi, oruç gibi, hac gibi, namaz gibi bir ibadet değil, bir ibret almak için müminin kabirleri ziyaret etmesidir.